Hangi sporluyum onu biliyorum. Buluyormuş. Bence bilemez. Çünkü o başka sporları çıkarıyor. Konya sporlu değil. Bakalım. Hasan Turan'ınki geldi. Galatasaray. Hadi ya. Adana Spor değil. Bakalım. Ya, ka ya, ya Kasımpaşa ne ya? Yok pastırma. Lan bir bulamadı. Bulsun. Oo. Gittikçe klasik sporlara yaklaşıyor benimki hala yaklaşamıyor. Ya bu iki bir bulamadı ya. Hadi hadi. Buna bu takımı hiç bilmiyorum. Antalya Spor. <laughs> Eyüp Spor ne? Ya bir kerecik bul, bir kerecik. Arkadaşlar az önce Eyüp Spor geldi ya, ben ondan önce doğmuşum. Ya bu ne? Ben bunu, ben bu yıldan önce doğdum ya. Ay yok yok. Ben iki binliyim. Şunu iki bin zannettim. Dur lan kaç yıl oluyor. Az önce yanlış söylemişim.
Eymen hadi anneciğim yatacağım.
Tamam anne.
Ver anne. Kusma.
Abone olmayı, katılmayı unutmayın. Videomuz burada bitti. Bay bay.